Özel Harekat Polisi Yaşar Dalkılıç, IŞİD'in kaçırdığı 49 rehineden biriydi. İzmir'de evinin önünde alkışlarla karşılandı, hasret biterken gözünde yaş vardı.
Silah hepimizin kafasına dayandı. Silah sadece bir kişiye dayanmadı. Silah neticede adamlar sizi alıyorlar yani. Tabii ki silahla alacaklar.
49 rehineden ikisi Fatma ve Ersan Köksal çifti. Dışişleri Bakanlığı'nda yıllardır aşçı olarak çalışıyorlardı. 8 yıldır da Irak'ta görev yapıyorlardı. Fatma Köksal kaçırıldıkları 11 Haziran gününden başlayarak 101 günü Star Haber'e anlattı.
Sabah kahvaltısını işte yaptık. Çarşamba günü yanlardaki binaların üstüne IŞİD dolmuş. Elleri silahlı, yüzleri kapalı bir sürü insan. Sokakta bir insanı çevirmişler, getirmişler, bize tercümanlık yaptırdılar Türkçe bilen, Arap, Türkmen. Size de bir şey yapmayacaklar dedi, sadece konuşacaklar dedi. Ondan sonra da sizi gönderecekler dedi. Yani Türkiye'ye gideceksiniz. Biz arabalarımıza bindik. IŞİD'in hepsi içeride oldu. Bir kişi alacaklardı. İndirdiler bizi arabada. Ondan sonra işte silahlar alındı. Ondan sonra telefonlarımız komple alındı.
Fatma Köksal o gün neden hala Musul Başkonsolosluğu'nda olduklarını da anlattı.
Cuma günü bizim polislerimiz uçak geldi. Onlar götürdü 15 polisi. O günü haberimiz oldu bizim. Havaalanını patlatmışlar.
Siz niye çıkmadınız?
Bize talimat gelmedi. Talimat gelmeyince çıkamadık. Bakanlıkta talimat gelmesi gerekiyor. Beyefendi Yıldırım gönderdi. Biz talimat gelmeden çıkamadık. Sarıldıktan sonra gelmiş. Her şey çok geçti. Kapıya çıkmamız mümkün değil. Sarılmışız. Çıksak dahi her an vurabilirlerdi. Kaçmaya kalksaydık. Ya da çatışmaya kalksaydık her an birimiz ya ölürdük ya yaralanırdık. Çatışmada sağ çıkmamız mümkün değildi.
Kripto odasının önünde Başkonsolos Öztürk Yılmaz'ın başına silah dayandı. Odanın kapısını açması istendi. O sırada Fatma Köksal'ın eşi konsolosun yanındaydı.
Beyefendi demiş benim başıma kurşun sıkın bana orayı açtıramazsınız. İsterseniz öldürün demiş. Camiye götürdüler önce. Biz Müslüman mıyız değil miyiz teyit edecekler. Namaz kılıyor muyuz kılmıyor muyuz? Bizim polisler şu anda abdestimiz mi yok dedi, müsait mi değil bir şey dediler. Girmediler camiye. Sonra götürdükleri yerde hepsi zaten ibadetini yaptı çok şükür. Gözlemiyorlar. Kılmayana sen niye kılmıyorsun namaz dediler.
8 adres değiştirdiler. Her adreste erkeklerle kadınlar ve çocuklar ayrı yerlerdeydi. Kadınların üstü sürekli arandı. IŞİD'in kadın militanları tarafından.
Bizi bol bol aradılar. Bayan işitçiler, eşleri şu evden öbür eve götürüyorlar. Değişim oluyor. O değişimde her değişimde arıyorlardı bizi. Tırnağımıza kadar. Yemin ederim tuvalete attım telefonumu. 3 tanesini aldılar. Vermezsek de biz ailemizle falan gizli saklı görüşürüz diye düşündük ama yok. Korkuyoruz. Söyleyemedik de. Lanet olsun telefonu atıyorum tuvalete. En son oturduğumuz evde de yakın komşularımıza Yezidilerin sesleri geliyordu bayanlarına. Kapatmışlar bir sürü bayan. Ağlayan, çocuklu olan aile, bağıran, çığıran.
Savaşın ortasında kaldılar günlerce. Haberleri olmasa da duydukları sesler anlamalarına yetti.
En son oturduğumuz yerde bize çok yakın oldu yani 10 metre yakınımıza bomba düştü. Camlar, kapılar, evler tepemize uçtu. Hafif cam sıyrıklarıyla kurtardık. Havaya uçtu her şey. Militanlarda evet bir tane, biri yaralıydı, biri de yanımızda o bombanın parçalarında üçe bölünmüş. Halen onun etkisi var. En ufak kapı çarpsa benim aklım çıkıyor.
3 ay boyunca <laughs> pilav yedik. Pilavla muhakkak et gelirdi üstünde. Ya tavuk ya et.
Kaçırılanların arasında iki bebek de vardı, onların ihtiyaçları da giderildi.
En güzel mamayı getirdim. Yesin de şişsin böyle diyor, kilo alsınlar diyor. Ne mamasından mahrum kaldı ne bezinden.
Ve özgür kaldıkları gün güvenlik kamerasına yansıyan bu görüntülerde iki otobüs var. O otobüsün içinde de rehineler.
Sınıra kadar getirdiler. Sınırda artık hiç kim aldığını, kim verdi hiç bilmiyoruz. Biz otobüste kapalıydık zaten. Hiç kimseye göstermediler. Asla dedi perdeleri açmayın dediler. İşitçiler bizi oraya kadar getirdi. 600-700 kilometre yol geldik. Beklettiler bizi sabah namazına kadar. Sabah namazında hadi gidiyorsunuz dediler. Kıyafetler şeyde verildi, havaalanında bize.
Havaalanı.
Hı. IŞİD'in elbiselerini attık. <laughs> Gittiğimiz evlerden normal bulduğumuz elbiseyi üzerimize taktık. İşitçiler haram diyor pantolonla dulana. İşitçiler bunu aldı. Getirdi, satın aldı. Böyle giyin, kapıya çıkarsanız böyle giyin diye.
Ha.
Böyle giyindik.
Dışarı öyle çıkartıyorlar mı?
Hava almaya çıkarttılar bir iki sefer, evet.
Ay sağ olsun.
Sağ olsunlar çocuklarımız bahçede emekledi filan. Çünkü hiç kıyafetsiz.
Erkekler ne giyiyordu?
Onlara da şey verdiler. Eşortman verildi, boydan ferace verildi. Saçımız görükmeyecek, haram, günah. Zaten bizi görünce şöyle diyorlar. Sırtını